Hello dear my students. Today we will cover present perfect tense. Please open your reference book, page ninety-four. Merhaba değerli öğrenciler, ben Leyla Teacher. Bugün Present Perfect Tense konusunu öğreneceğiz. Bu sizlerle e, ilk videomuz. E, sizden istediğim reference booklarınızı açmanız ve sayfa doksan dörtten e, konunun takibini yapmanız. Okay. Present Perfect Tense. E, affirmative negative sentences. Arkadaşlar e, olumlu ve olumsuz cümlelerle başlıyorum. E, pre, önce şuradan başlayayım arkadaşlar. Present Perfect Tense Türkçe'de e, yakın geçmiş zaman anlamına gelen bir tense. Cümle kurarken e, yapmamız gereken önce öznemi yazmam. I, you, we, they, he, she, it. Daha sonra özneme uygun olarak have ya da has getiriyorum. I have, you have, we have, but he has, she has, it has olacak. Sonra fiilin verb'ün ya üçüncü hali ya da fiile ed takısı ekleyeceğim. Bu benim kuralım. Kurala present perfect ile ilgili bir cümle kuracaksam eğer yapı olarak bu yapıyı kullanacağım arkadaşlar. Dilerseniz bunu defterinize not alabilirsiniz. Şimdi ilerleyen e, konu ilerleyen vakitlerinde aşağılara doğru bu tense'i nerelerde kullandığımı göreceksiniz arkadaşlar. İsterseniz önce şu negatif ve e, pozitif cümlelere bir bakalım. I have eaten sushi many times. Evet. Defalarca sushi yedim diyor. Eaten fiili hangi fiilden türüyor arkadaşlar? Tabii ki eat, yemek yeme fiilinden türüyor değil mi? I have eaten sushi many times. Many times çok defa demek. Çok defa sushi yedim. Olumsuz yapıyor bunu. I haven't eaten sushi yet. Henüz sushi yemedim demiş. Olumsuz yaparken ne yapıyoruz? Have not ya da has not getiriyor. She has climbed a mountain five times. Five, five times beş defa demek. She has climbed, climbed, climbed a mountain five times. O beş defa ağaca tırmandı diyor. Devam edelim. Olumsuz cümlemize bakalım. She hasn't tried surfing before. She hasn't tried surfing before. Before daha önce demek arkadaşlar. O daha önce surf yapmayı denemedi dedi diyor cümlemiz. We have already bought an umbrella. Bought fiili arkadaşlar buy fiilinin üçüncü halidir. We have already bought, bought an umbrella. Biz çoktan bir şemsiye aldık diyor. Already çoktan demekti. Bunu olumsuz yapacaksam eğer haven't bought olacak.
Alttaki cümleye bakalım. We haven't done bungee jumping before. Daha önce bungee jumping yapmadım demiş. Şimdi cümlelere baktık. Az çok bir fikrinizin oluştuğunu düşünüyorum. Şimdi aşağılara doğru gittikçe konuyu daha iyi anlayacaksınız. Şu anda istediğim şey sizden yapı olarak cümleleri görmeniz. Önemli olan burada dikkat etmeniz gereken fiilin, bakın özneden sonra gelecek olan yardımcı fiilim have, he, she, it'te has geliyor. Buna dikkat etmeniz bir bu. İkincisi fiillere dikkat etmeniz arkadaşlar. Eaten fiili eat fiilinden geliyor. Climbed fiili climb yani tırmanmak fiilinden geliyor. Tried fiili try çabalamak, denemek fiilinden geliyor. Bought fiili buy fiilinden geliyor. Done fiili arkadaşlar do fiilinden geliyor. Yani bu e, yazılan, kitabın yazdığı koyu cümleler arkadaşlar e, fiilin ya üçüncü hali ya da üçüncü hali yoksa E D takısı almış hali. Evet. Şimdi question e, kısmına bakalım. Yani soru kısmına bakıyoruz. Have, e, have I eaten sushi? Hiç sushi yedim mi diye sormuş. Yes, I have. Evet, yedim. Ever'ı dilerseniz kullanabilirsiniz. Dilemezseniz kullanmayın. Sıkıntı yok. Ever hiç anlamına geliyor. Have I ever eaten sushi? Hiç sushi, hiç sushi yedin mi? Yedim mi anlamına geliyor bu cümle. Altındakine bakalım. Has he ever climbed a mountain? O hiç e, dağa tırmandı mı? Yes, he has. Ya da no, he hasn't. Have you ever done bungee jumping before? Hiç daha önce hiç bungee jumping yaptın mı diye soruyor. No, we haven't diyor. Cevap vermiş. Evet. Öyleyse present perfect tense birinciyle devam ediyoruz. Şurayı sizden okumanızı istiyorum arkadaşlar. Zaman belirtmeden geçmiş tecrübelerimizden söz ederken present perfect tense kullanılır. Evet. Daha önce yaptığımız ya da hiç yapmadığımız eyler, eylemlerden söz ederken kullanılır. Evet. Present perfect'te birinci kural. Zaman belirtmeden geçmiş tecrübelerimizden söz ederken present perfect kullanacağız. Şimdi zaman belirtmeden ne demek arkadaşlar? Zaman belirtmeden şu demek. Geçmiş zamanda kullandığımız zaman ifadelerimiz vardı bizim. Hatırlıyor musunuz onları? Mesela yesterday. Dündü değil mi? Yesterday, dün. Ee, last week. Geçen hafta. Ee, mesela five minutes ago. Ago değil mi? Ago. Bu gibi ifadeleri ben bunların hepsini past tense'de kullanabiliyordum değil mi? İşte ben bunları bu tense'de kullanamayacağım. Present perfect tense arkadaşlar yesterday, last week, ago gibi ifadelere yer yok. Bunu lütfen defterinize not alın. Bu çok önemli. Yine ikinci bir kısım geçmiş tecrübelerimizden söz ederken kullanıyoruz. Yani benim hayatımda bir ya da iki defa yaptığım, birkaç defa yaptığım bir tecrübem söz konusuysa eğer Pardon, özür dilerim. Dışarıdaki sesten dolayı. Evet. Tecrübem söz söz konusuysa arkadaşlar present perfect tense kullanıyorum. Daha önce yaptığımız ya da hiç yapmadığımız eylemlerden söz ederken kullanacağım. Carol ve Joe'nun bir diyaloğu var. Bakalım. Carol diyor ki have you ever seen a tiger in your life? Veya before. Seen fiili arkadaşlar see görmek fiilinin üçüncü halidir. Soruda diyor ki bakın şu kalıpta sormuş soru cümlesi. Have you ever hiç diyor. Seen, have you ever seen? Hiç kaplan gördün mü? Have you ever seen a tiger? Hiç kaplan gördün mü? Ne zaman? In your life. Hayatında hiç kaplan gördün mü? Burada in your life yerine before de kullanabilirim. Daha önce anlamına gelir. No, I have never seen in my life. Hayır, hiç görmedim diyor arkadaşlar. Asla bir kaplan görmedim demiş. Carol devam ediyor. Meraklı birisi. Diyor ki, have you ever eaten sushi? Sushi yedin mi diyor. Have you, have you ever eaten sushi in your life? Eat fiilinin üçüncü hali, dikkat edelim. Eaten, eat fiilinin üçüncü halidir. John ne diyor? Yes, I have eaten sushi in my life. Evet diyor, bir e, hayatımda daha önce sushi yedim demiş. Evet. Şu kısmı arkadaşlar, örnek kısmını sizin okuyup anlamanızı istiyorum. O yüzden şuraya bir tik attım. Burayla ilgili bir sorunuz olursa telefon numaram var. Bana yazıp e, burayla ilgili e, arayıp ya da mesaj atabilirsiniz, sorabilirsiniz. Aynı şeylerden bahsedecek çünkü o yüzden buraya geçiyorum. Size bırakıyorum okuyup anlama kısmını. Present Perfect Tense kısmının ikinci kısmına geçiyorum öyleyse. Present Perfect two. Geçmişte başlayıp hala devam eden olaylardan aktiviteler, durumlar için kullanılır. Evet. Bizde ilgilendiren şey şu. Geçmişte başlayacak, belli bir noktada geçmişte başlayacak bir olay ve hala devam edecek arkadaşlar. Bu olay hala devam edecek. Benim için olan, önemli olan bu. Bir aktivite, bir durum, bir olay söz konusu. Mesela benim e, öğretmen olmam atıyorum üç yıllık bir süreç. Ben üç yıl önce öğretmenliğe başladım ve hala devam eden bir e, süreç olduğu için bu dönem benim adına. Ne olacak? Ben bunu present perfect tense'te söyleyeceğim. Veya sizin öğrenci olmanız değil mi? Siz on yıl önce liseye, ilkokuldan başladınız ve hala eğitim öğretim hayatınız devam ediyor değil mi? on yıldır öğrencisiniz. O zaman yine bu tense'te söyleyeceğim. İstanbul'da yaşamamız, atıyorum doğduğunuzdan beri burada yaşıyorsunuz ve hala yaşamaktasınız değil mi? Ee, bunlar bizim e, bu cümleleri biz present perfect tense'te İngilizce söylüyoruz. Nasıl söylüyoruz? Hadi bakalım. Birkaç tane örneğe bakalım. Diyor ki my mother has getirdim. Çünkü yardımcı fiilimi unutmayacağım. My mother has been in Belgium for two months diyor. Annem iki, hafta, iki aydır Belçika'da. Annem hala orada. Buna dikkat edeceğim. Arkadaşlar been hangi fiilin üçüncü hali? Tabii ki be fiilinin üçüncü hali.
Diğer örneğe bakalım. My mother has been in Belgium since January. Evet, since den beri demek. Ocak ayından beri annem e, Belçika'dadır demiş. Annem Ocak ayından beri Belçika'da. Bu cümlede neyi anlıyorum? Annem hala orada, aktivite bitmemiş arkadaşlar. I have known Jenny since nineteen ninety-six. E, Jenny'yi doksan altı yılından beri tanıyorum, biliyorum diyor. Know arkadaşlar, sizin tabirinizde siz know dediğiniz için ben öyle dedim. Know diye okuyoruz tabii ki. K'yi onu okumuyoruz. Know. Know e, telaffuzumuz. Know fiili known fiili arkadaşlar. Know fiilinin üçüncü halidir. I have known Jenny since nineteen ninety-six. bin dokuz yüz doksan altıdan beri Jenny'yi tanıyorum diyor. I have known Jenny for twenty-two years. Yine aynı şekilde Jenny'yi yirmi iki yıldır tanıyorum demiş. Evet. Yani ne anlama geliyor bu? Ben Jenny'yi yirmi iki yıl önce tanıdım, hala e, tanıyorum değil mi? yirmi iki yıl önce tanıştım, hala tanıyorum. Veya doksan altıda tanıştım ve hala tanıyorum. Biz bu tarz cümleleri present perfect tense'te söylüyoruz. O zaman since ve for'la devam edeceğiz. Sonra e, present perfect e, three kısmına geçeceğiz. Geçmişte başlayan ve hala devam eden olayları ve durumları anlatırken present perfect tense ile birlikte since, for ifadeleri sıklıkla kullanılır. Evet, since arkadaşlar den beri anlamına gelir. Bugüne kadar süren dönemin başlangıcını belirtmek için kullanılır. Başlangıç noktasını belirtir diyor. Since den beri demek. Den beri. Bunu unutmuyoruz. I have been here since six o'clock. Evet. Saat altıdan beri buradayım. I have been here since Monday. Pazartesiden beri. Since two thousand six, iki bin altıdan beri. Since yesterday, e, dünden beri. Since last month, geçen aydan beri. Since I was a child, çocukluğumdan beri. Since I came to this town, bu kasabaya geldiğimden beri anlamına geliyor. For arkadaşlar dır, dir anlamında bir şeyin ne kadar süre devam ettiğinden söz edilirken kullanılır. She hasn't driven a car for five days. Beş gündür araba sürmüyor. For six hours. Altı saattir. For twenty minutes, yirmi beş dakikadır. For many years, yıllardır. For a long time, uzun zamandır. For two weeks, iki haftadır anlamına geliyor. Arkadaşlar, ee, burada bir şimdilik kalıyorum. Önümüzdeki ders sayfa doksan altıdan devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için e, teşekkür ediyorum. E, thank you very much for listening to me. Please stay at home and take care of yourself. See you next video.